Arkadaşlar ürünümüzü spreyliyoruz. Bakın. Hani sarılı görmek isteyen arkadaşlar için yaptım bunu. Bezle sildim mi direkt gözükmüyor. Bak sarılıklar nasıl akıyor. Sıkıyoruz. Buraya şey dökmedik. Akıyor.
Tertemiz.
Ramazan abi bak, birini yaparım diğerini yapmam.
Ya ikisini de, ikisini de yapacağız.
Biri bedava, ikincisi paralı.
Şöyle silsin. Orada vardı.
Nasıl abi?
Biraz daha, biraz daha olsun hadi biraz daha. <laughs>
<laughs> Bakın arkadaşlar bu, bu far da sarı. Sıkıyorum. Önceden sıktı demesinler diye buna da sıkalım. Beleşe getirdin ama abi bak.
Öyle abi reklam, kusura bakma yani reklam yapıyorsun.
Ya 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 o, o farları var ya beş yüzden aşağı parlatmıyorlar. Ama bizim ilacımız ucuz. Çok amaçlı bir ürün. Sadece far değil. Halı, arabanın tavanını, tabanını, elbiselerdeki lekeleri hepsini alıyor. Nasıl? Bak akıyor. Sarılıklara bak. Silelim. Sarılık. <laughs> Sarılıklar buraya geldi böyle.
Daha büyük bez yok.
Zarar vermez buna ya. Kaportadaki falan her şeyi alıyor Allah'ın izniyle.
Pardon.
Buyur abi.
Ee, daha büyük bez yok mu elinde?